Al, yardımcı ol bana.
Tamam.
Balkon kümesine giriyor şu anda. Bismillah.
Buyur abi.
Şöyle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mehmet ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
İyi abi.
Kardeşim mi?
Aynen kardeşim.
İyi. Çıkart maskeyi, açık alandayız.
Aynen.
Kapalı mekanda değiliz. Nerede kuşlar bunlar mı?
Aynen abi, burada var.
Çıkart bakalım neler var. Allah. Derince'de oturuyorsun. Yaş kaç?
Aynen abi. Yaş 15.
15. Vay. La bunlardan teki paçalı şey, teki taklacı, teki şey, bango gibi bir şey değil mi?
Bango. Aynen abi. Dişisini bulamadık.
Bunları böyle takım yapmış Mehmet.
Çıkaralım abi.
Dur, burada neler varmış?
Burada da işte paçasızlar. Birkaç tane de paçalı var içinde.
Bir tane böyle eski küllü var.
Aynen.
Arka tepe.
Azman diyorlar.
Siyah bir tane
Posta.
posta var. <coughs> Burada bir tane çakmaklı var.
Aynen.
Dişi mi bu?
Erkek abi o da.
Erkek.
Bayağı erkek var.
Arkadaki de erkek herhalde, sarı.
O kırmızı posta erkek.
Erkek değil mi?
Aynen.
Eyvah.
Çok erkek.
Burasının hepsi erkek lan.
Bir tane dişi var, o Arap. Arap.
Şu Arap dişi mi?
Aynen.
Anladım.
Çıkarayım abi hepsini.
Keşke bana posta dişi deseydin.
Abi paçalıya ihtiyacım var. O beyaza.
Ha, neyse çıkart bakalım be.
O çıkarayım abi.
Gençler siz ne yapıyorsunuz? Söyleyin isimlerinizi söyleyin, anı kalsın. Sesli sesli.
Ben Mert.
Emrullah.
Ertuğrul abi.
Murat. Tamam. Hadi çıkart bakalım. Ayakları da böyle hepsinin zilli zilli zilli. Kadro bu diyorsun.
Aynen abi. Dişi istemiştim. Beyaza vurmak için.
Evet, dişi istemiştin ama dişi getiremedim.
Gel.
Bende de dişi sıkıntısı var.
Aynen abi.
Beyazın çok güzelmiş. Bu beyaz ne biliyor musun? Hünkârı lan bu beyaz.
Hünkârı işte.
He, Bango Persiska falan değil.
Aynen.
Beyazın hünkârı.
Güzel bir erkek ama.
Erkek mi o da?
Aynen.
Allah Allah.
Onun için. Şu sadece şu ön perçemnin şu Arap dişi.
He.
Bunlar buraya alışkın mı Muhammed?
Abi alışkın. Şu postaların kanadı yeni geliyor.
Mehmet.
Bu kırmızı yeni yeni başladı böyle kalkıyor iniyor. Şu dişi de kalkıp iniyor.
Hanginler anlamadım. Hanginler alışkın?
Kırmızı posta alışık.
Tamam.
Şu miski. Şu küllü.
Tamam.
Onların dördü alışık. Şu çakmak da alışık. Sadece şu beyazla şu Arap.
Beyazlı Arap alışık değil.
Aynen abi.
Arap yalnız gidebilir ha.
Aynen abi, o gidecek zaten. Sabah kaçırırdım zaten. Burada kanadı olmadığı halde.
Evet. Sana kuş getirdim. Benden dişi istedin ama bende de dişi yoktu. Nerede lan bu kuş? Aa, şu bagajda. Tüh, kutuya koydum onu. Pardon.
Gel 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 gel.
Şeyden. Murat bagajı açsana, orada bir kutu var, getirsene onu. Sert bas bagaja. Düğmesine açılır o. Sert bas. Heh. Kutuyu getir.
Uçurmayı deneyeceğiz abi şimdi bunları. Bir kanatları çıksın uzasın.
Evet. Aslanım benim. Aslan aslan hepsi.
Geçen abi makas başına gelmiştim diğer tarafa.
Evet.
Orada gelemedim abi işte.
Burası arkadaşlar Roman Ramazan'ın mahallesi. Doğru, doğru mu? Ama onlar şimdi Ankara'ya taşındı.
Aynen onlar gitti abi.
Ankara'ya gideceğiz yanına Roman Ramazan'ın. Gençler ne yapıyorsunuz? Tanıyor musunuz beni?
Evet.
Söyleyin, adınızı söyleyin, yaklaşın. Markaja gelin. Söyleyin isminizi.
Nihat. Benimki de Eser abi.
Nihat'la Eser.
Eser.
Gel gel.
Eser. Anladım. Bak sana çok güzel bir tane erkek getirdim. Dişim yoktu. Takasa girersin.
Girelim abi ya.
Ha, bu kanatları bantlı.
Okey.
Allah bir tane çapar getirdim sana Mehmet.
Aynen.
Bak sanki 40 yıllık kümesiymiş gibi. Bak hatta ne yap biliyor musun? Çaparla sabuni takım yap.
Aynen şunun dişi getireceğim ya büyük ihtimal. Bakacağım şimdi.
Evet. O çok güzel bir kuş beyazın. Beyaz hünkârı. Diyorlar şimdi <coughs> sürekli tartışma konusu. Hünkârının beyazı var mı yok mu? Var arkadaşlar, var.
Siyah da var abi bunun.
He?
Siyah da var.
Aynen, beyazı da var, siyahı da var. Bak lan erkek hünkârı bayağı kızgın he.
Aynen abi.
Yeni gelen kuşa yürüyor. Çok da güzel maşallah be. Çök şuraya Mehmet, ben de göreyim seni. Ayakta duruyorsun. Nasıl? Zaman dolduruyor mu kuşlar?
Dolduruyor abi. Abi her videonu her gün her gün izliyorum abi.
Hadi be.
Aynen. Hatta sabah attığım videoyu da gördüm.
Biz bir kere senin buraya Ramazan getirdi buraya.
Aynen.
Seni bulamadıydık herhalde, değil mi?
Yoktum abi. Aynen.
Seni bulamadıydık, evet.
Kardeşim demiş zaten. Kardeşim buradaydı.
Su mu içeceksin, al. Su mu içeceksiniz, alın.
Kanatları bantlı onun.
Şu abi kaldırayım.
Ama çabuk alışır Mehmet.
Aynen.
Kaldır bakayım, kaldıracağın kuşlar var mı?
Bu kalkmaz da abi, şu kırmızıyı kaldırabilirim.
Ha.
Bu da kanadı yeni indirmiş.
Ayı gibi lan o.
Aynen abi.
Harbi tavuk gibi ha. Şş. Tamam bırak bırak ya, şey yapsın.
Selim onu kovalasana oradan.
Çök o şu kümesin üstüne otur çök. Sohbet edelim biraz. Gideceğim zaten. Nasıl, balkonda beslemek sıkıntı oluyor mu?
Ya abi sıkıntı oluyor ya uçum yönünden ama yine de uçuruyorum. Mesela şu çakmaklıyı uçurdum. Bunu oyuna başlatacaktım. Bir arkadaşıma verdim. O da kaçırmış.
O da çok güzel kuş ama.
Başka aynen. Geçen sene gelseydiniz abi Ramazan'ın oraya geldiğinizde bayağı kuş vardı. 14-15 tane kadar vardı burada.
Olsun ya, azalttığın iyi olmuş bence.
Aynen.
Bence azalttığın çok güzel.
Her zaman daha iyi kuşa yöneliyoruz.
Aynen. Bence azalttığın çok iyi olmuş. Ya çok olduğu zaman hastalık yapıyor.
Aynen.
Bakım yapamıyorsun. Masraflı oluyor yem parası falan. Değil mi?
Şimdi şunların ikisini büyük ihtimal vereceğim. Şunun dişini almak için. Dişini bir türlü bulamadık bunun.
Bana deseydin bir tane eserden çıkmış hünkârı dişim vardı. Getirdim.
Vallahi. Aynen aynen gördüm abi sahibi videoda.
Ha, vallahi getirdim. Hünkârı dişi getirdim, ona vururdu. Yani biliyorsun kuş
Mehmet çatıya kaçtı.
<coughs> hastalığı atlattığı zaman eser kalıyor.
Aynen.
Ama atlatamazsa da ölüyor zaten. Atlatırsa eser kalıyor, ateş yapıyor. Atlatamazsa da ölüyor. Deseydim bana hünkârı dişiyi getirdim sana Mehmet.
Canın sağ olsun abi ya. Demen şey bile demen iyi ya.
Sen Mardin dediğin için öyle oldu. Yoksa hünkârı dişiyi getirdim, ona da çok güzel eş olurdu beyaza.
Güzel olur abi.
Evet. O da arka tepe hünkâr ya değil mi nihayetinde?
Aynen aynen böyle çakmak diye kaçıyor böyle.
He. Aynen.
Aynen.
Gül kurusu böyle değişik bir rengi var.
Aynen.
Buna da giderdi yani. Kapatırdın oraya. Yalnız onun kapısını şey yap. He. O kapıyı tel örgülü bir şey yapsan olur.
Yaparım abi ya.
Hem aydınlık girer hem havadar olur yani.
Aynen.
Bunalmaz hayvan.
Şimdi bir de kışa giriyoruz ya.
Evet. Bence tel örgülü yap oraya, olur yani. Bunlar üşümez ki.
Üşümez abi yine de işte rahatsızlık falan.
Kolay kolay kuş güvercin üşümez.
Birol abi bende de kuş var. Bana da ziyarete gelsene.
Ne zaman?
Fark etmez.
Kaç tane var?
9.
Tamam geleceğim, bekle. Evin haberi var mı?
Yok söyleyeyim misin?
Söyle, izin al. Şimdi karşılarında 2 metrelik adam görürler, olmaz.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Değil mi?
Nereden geldi lan bu adam derler. Alıcı, senetçi gibi. Var mı camiaya seslenmek istediğim şey Mehmet?
Vallahi abi abone olsunlar.
Oğlum ağzınızdan cımbızla alıyoruz lan. Konuşun, sohbet edinsene biraz.
Abi abone olsunlar, like atsınlar, videoyu beğensinler, izlesinler. Hayvanları sevsinler.
Ulan kapınıza geliyoruz, ağzınızdan cımbızla laf alıyoruz ha.
Abi gördük mü heyecanlanıyorsun.
Onda heyecandan mı?
Aynen abi.
O zaman sıkıntı yok. Mazeretin geçerli.
Abi iki videodur buraya geliyorsun, bir türlü ben göremedim abi.
Onun da heyecanı var diyorsun.
Aynen abi.
Nasip kısmet be kardeşim ya. Nasip kısmet. Mehmetciğim çok teşekkür ederim. Davet ettin beni.
Sana bir şey değil abi.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Bir bay bay yapın. Kapatalım hadi. <laughs>